Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte o çok büyük kutu açılımı geliyor. sekiz çarpı sekiz Galaxy Diansheng küpü bu kutunun içinde gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şuradan açalım. Arkadaşlar yanımda arkadaşım falan yok. Hemen açıyorum. Böyle. Hop. Arkadaşlar bir de misafir var da o yüzden ses geliyor olabilir. Evet arkadaşlar, burada küpümüz. Şimdi e, bunu nereden açacağız? Ha, bunun için bıçak lazım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Şimdi hemen açalım şuradan. Ee, bir dakika. Heh, şimdi şöyle açalım. Evet, şimdi arkadaşlar bundan nereden yapacağız? Kaç tane kutu var? Aslında bir tane kutu var da açmaya çalışıyorum. Heh, buradan açılıyormuş. Şimdi şurada ne yazıyor bir bakalım. Şunu şöyle. Aynen. Bu arada manyetik kutusu var. Güzel. Şimdi hemen açalım. Hemen şunu bir bakalım isterseniz. Evet, şimdi bunun içinden bir tane böyle şey çıktı. Koyma yeri. Burada zaten herkesin bildiği gibi bir tornavida var ve burada da bir taşıma çantamız var arkadaşlar. Bunu şöyle açalım. Çıkartalım şuradan. Evet, şöyle gördüğünüz gibi güzel bir taşıma çantamız var. Şimdi hemen bunları yere yerleştirelim arkadaşlar yerine. Ee, bir dakika şöyle.
Aynen. Evet. Sonra şimdi bunları yerine yerleştirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ayarlama şeyi var. Şöyle açıyoruz. Evet, burada algoritmalar gözüküyor. Hangi yöntemle verdiğini bile bilmiyorum. Çünkü yapmayı daha bilmiyorum. Burada sekiz M var. sekiz çarpı sekiz. Burada algoritmalar gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bunları yerine koyalım. Ve biz devam edelim. Öyle. Bu ayakta kalsın şimdilik. Hemen şunu geri bir yerine koyalım arkadaşlar izlerseniz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi hepinizin beklediği o ana geldik. Burada küpümüz var arkadaşlar. Bu arada Türkiye'de ilk olabilir bu açılım. Bilmiyorum. Hemen şöyle geliyor. Bayağı ağır. Bayağı da değil de kutusu ağır. Ve şu anda arkadaşlar küp gözüküyor burada. Gördüğünüz gibi sekiz çarpı sekiz. Hemen şöyle içinden çıkartalım. Oha lan, çok hafif. Çok iyi. Şöyle şuradan aç, açalım arkadaşlar. Şöyle. Aynen. Oha. Oha, çok güzel. Çok iyi dönüyor arkadaşlar. Manyetiği çok güzel. Çok iyi, hafif bir de arkadaşlar. Küçük, öyle gördüğünüz gibi. Ben bunu iki çarpı iki gibi karıştırıp bir çözmek istiyorum hemen şöyle. iki çarpı iki gibi karıştıralım. Evet, şimdi hemen bir, iki, üç. Hemen şöyle başlayalım çözüme. Çok güzel bu arada arkadaşlar küp ya. Şöyle. Okey. Buralar bitti. Sonra şu. Bu arada başlangıç algoritmasıyla yapıyorum. Dur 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 dur. Heh. Şöyle. Ee, ne yapıyorduk biz en son? Dur bakayım, bir böyle olsun. Bir yapalım.
Arkadaşlar bozmuş olabilirim. Bozduysam da sorun olmaz. Çünkü galiba bilmiyorum ama neyse. Sorun olmaz, yaparız bir şekilde. İlla ki yaparız. Hemen şöyle getirelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bozmuşuz. Neyse. Şimdi bir karıştıralım isterseniz. Zaten karıştıracaktım. Geri yapacağız bir şekilde. Hemen şöyle bir yüzünü yapmayı deneyeceğim. Karıştırdım. Gördüğünüz gibi karıştırdım şimdi. Şimdi hemen bir yüzünü yapmayı deneyelim. Bir dakika. Bakın hemen burada şey oldu. Bak onlar çok sıkıntı. Ya dikkatli çevirin. Yoksa küpünüz gidebilir. Şöyle yapalım. Ama bir yüzünü yapmak kolay aslında böyle küplerde. Yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Uf, zor aslında. Zormuş lan. Ama küp çok güzel. Oğlum al işte ya. Bu buradan mı gitti? Şuradan mı gitti? Al işte. Bu ne şimdi? Olacak mı bu? Tamam, bunu sonra çözeriz. Arkadaşlar küp güzel. Ee, beğendim. Öneririm arkadaşlar küpü. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.